Ticari pazarlamanın ana işi koordinasyon, yani diğer departmanlarla beraber çalışarak istediğimiz hedeflere ulaşma konusunda herkesi bir araya getirmek ve doğru nümerik etkilerle beraber de rakamsal sonuçlara gidebilmek, yani satış sonuçlarını getirebilmek. Benim bu hikayenin içerisindeki ana görevim de uzun vadeli ajandayı takip edebilmek. Yani beraber çalıştığımız ekipler içerisinde planlama aşamasında sahadaki ekipleri doğru yönlendirebilmek adına satış ekiplerine doğru fikirleri doğru yönlendirmeleri, pazarın gittiği trendleri, bununla beraber de bunların bizim nasıl marka planlarımızı örtüştüğünü anlatacak şekilde ve kurgulayacak şekilde herkesi bir araya getirmek. Ekipler her anlamda operasyonel ve iletişim kısmını yaparken uzun vadeli ajandayı da benim takip edip bununla beraber de üst yönetime doğru zamanlarda doğru anlatımları yaparak doğru destekleri alma konusunda da bütün koordinasyonu sağlamak. Benim bir günüm genel olarak bu şekilde geçiyor.